Selamun aleyküm sevgili değerli abonelerim. Hayırlı akşamlar. Allah'ın nuru, selamı, rahmeti, marifeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Ben sizlerden razıyım. Yüce Rabbim de sizlerden ayrı ayrı razı olsun. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben yorumcunuz Derman Ana. Bugünkü bakımım gene her zaman olduğu gibi genel. Genel olarak niyetleniyorum. Sizler bu esnada niyetlerinizi tutun. O güzel enerjilerinizi de bana gönderin. Gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun. Ben de duru görü hislerimle sizlerin o güzel enerjinizle bakımıma odaklanayım. Sizler beğeni yaparsanız, abone olursanız sevinirim. Ha, beğeni yapmıyorsunuz. İzlenme çok ama beğeni az. Özelden bakım yaptırmak istiyorsanız DM'den ulaşabilirsiniz. Su bakımım var, yıldızname bakımım var. Haftanın 3 günü kurşun döküyorum. Kurşun pazartesi, çarşamba, cuma günleri. Evet güzel dostlarım, sizler bu esnada niyetlerinizi tutun. Ben de suyuma odaklanayım. Ya Allah, Bismillah diyerek başlayalım. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin. Rabbim bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin niyetine, niyetiniz niyetim olsun. Aldım, kabul ettim. Siz de iyileri kabul edin, kötüleri salıverin gitsin gökyüzüne doğru. Evet güzel dostlarım, buradan şunu da bakıma odaklanmadan önce şunu belirteyim sizlere. Bunu tekrardan duyurayım dedim canlarım. Allah nasip kısmet ederse dua çalışmasına tekrardan başlayacağım. Perşembe günü inşallah, Allah'tan bir keder olmazsa, nasip kısmet olursa bu duaya katılmak isteyen, duaya ihtiyacı olan bana buradan yazabilir, ulaşabilir. Adını ve de yaşadığın şehir, ülke, ben bu şehirdeyim, adım şu falancız deyip sıkıntını zaten okuyorum ben sıkıntılarını. Ne kadar cevap da vermesem okuyorum. Yani ben sürekli, yani geçen hafta da öyle olmuştu. Almıştım sizlerin o güzel dualarınızı. Mübarek var burada Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini ziyaret ederek oraya gidiyorum. Vesile kılarak Allah'a arz ediyorum. Yine aynı şekilde inşallah Allah nasip kısmet ederse yine aynı şekilde gideceğim. Dualarıma katılmak isteyenlerin niyetlerini, sıkıntılarını mübareğe gittiğimde zaten orada toplu ailecek yattıkları için toplu 9 kişiye yatıyor. Kendisi, eşi, oğulları, torunları, yani kızları hepsi toplu bir vaziyette. Geçen hafta gittiğimde orada bir hastalanmıştım. Çok kalabalıktı. Ama zaman zaman hep gidiyorum. Düşsem de kalksam da hastalansam da yine gidiyorum. Yine aynı şekilde yapacağım. İnşallah duaya katılmak isteyen bana buradan ulaşabilir. İnşallah. Evet güzel dostlarım. Bugün şöyle gene suyu bir odaklanayım bakayım. Bu bakımı dinleyin. Abone olan, beğeni yapan niyetine kolektif bir bakım olsun inşallah. Ha izliyorsunuz. İzlenme çok. Allah razı olsun ama dediğim gibi beğeni hiç yok. Fazla değil. Zaten genel olarak benim abonelerim beğeniyor. Onlardan da Allah razı olsun. Evet. Dediğim gibi bu bugünkü bakımım dinleyen, beğeni yapan, abone olanların niyetine kolektif bir bakım. İnşallah bu video kimin karşısına çıktıysa, kime denk geliyorsa ona içeren bir bakım olsun. Bugünkü su bakımım bütünün en yüksek hayrına olsun inşallah. Sizlerin niyetine niyet ederek bakım yapacağım. Dilerim bugünkü bakımlarınız hayırlı, bereketli yorumlar görüp sizlerle paylaşırım inşallah Allah'ın izniyle. Evet güzel dostlar, biraz uzattım. Yani nasıl diyeyim, biraz uzattım. Uzattığım için de bir taraftan da telefonun sesini kısmamışım. Telefon çalıyor. Her neyse yine enerjimi toplayayım. Enerjimi dağıtmadan bakımıma odaklanayım. Kısa süre içerisinde bir evlilikle ilgili tutulan bir niyet. Yani bir niyetle karşı karşıya geldim. Bu niyetle kiminse evlilik kararı alabilirsiniz bu dönemlerde. Artık aşk hayatınızda, evlilik konularınızı bu dönemlerde ön plana alacaksınız. Ne kadar erteleseniz, ne kadar evlenmek istemiyorum deseniz de ertelediğiniz yani ne ise ertelediğiniz hep bir kaçış enerjisindeymişsiniz. Evlilikten korkar bir hale gelmişsiniz. Evlilikten korkarsanız çünkü kendinize bu korku enerjisini yüklemişsiniz. Evliliğin size uygun olmadığını düşünüyorsanız ben de derim ki size artık evliliğe hazır olun. Nereye kadar kendi kısmetinizi, nasibinizi kapatacaksınız? İlişkiler alanınızda yeni yeni bir sayfa açılıyor. Kadersel ilişkiler, ruh eşi ilişkiler ortaya çıkıyor burada güzel dostlarım. Bugünkü suyun enerjisinde hayatınıza daha önce zor olarak, küflet ve de size yük olarak gördüklerinizi de yapacaksınız. O yükü hafifleteceksiniz. Artık silkelenme zamanına gelmiş artık. Demek ki canlarım hep olumsuz konuşmuyorum. Olumlu ve de güzel olanları da söylüyorum. Bazı abonelerim bir tanesi yazmış dün. Hep olumsuz olumsuz konuşuyorsun. Çünkü neye niyet aldıysam onun üzerinden gidiyorum. İlla onun söylediğiyle ben yola hareket etmiyorum. Ben kendi doğrularımdan asla vazgeçmem. Öyle de bir inat huyum vardır. Tabii ki isterim ki hep güzel şeyler yorumlayayım. Güzel. Zaten güzel olanları kendiniz biliyorsunuz. Bir de olumsuzları bilin ki kendinize bir gelin, bir silkelenin ki doğru, yani bu olumsuz enerjiden çıkın diye. Evet, gerektiği yani gerektiği yerde ve de söylüyorum olumluyu da olumsuzu da. Ama size inanılmaz bir başarı, şans, bir dönem enerjisi artık almışsınız. Bunu da söylemeden vazgeçmeyeceğim. Dediğim gibi gerçekten sanki inanılmaz başarılı bir dönemdesiniz. Hatta her anlamda zorluk, yaşadıklarınız olsun, sıkıntı girdiğiniz her neyse yaşadıklarınız tek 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 hepsiyle ilgili artık bir çözüm yolu buluyorsunuz, bulacaksınız Allah'ın izniyle. Bugünden itibaren sizlere güzel enerjiler gönderiyorum. Hep gönderiyorum ama bugünden itibaren, çünkü dua enerjisine çalışmaya gireceğim için Allah'ım dedim, niyet ediyorum ya Rabbim bugünden itibaren, yani Perşembe gününden itibaren beni izleyen, dinleyen değerli abonelerimin için niyet alarak, güzel enerjiler yollayarak inşallah şu kötü enerjilerden arınsınlar ki güzel olumlu enerjileri alsınlar üzerine diye. Ben de ondan size güzel enerjiler gönderiyorum. Bu güzel enerjiler, güzel niyetler, güzel enerjileri aldım, kabul ettim deyin de bu güzel enerjiler bugünden itibaren sizlerle olsun. İnşallah bu dönemlerde hedeflerinize doğru ilerliyorsunuz. İş olsun, Yani hedefleriniz, belirlediğiniz kendinizi iş, aşk, evlilik, hane üzerinde neyse hepsini gerçekten inşallah bu dönemden hedeflerinize doğru ilerliyorsunuz, ilerleyeceksiniz. Hayırlı iş, hayırlı fırsatlar, hayırlı nasipler Allah nasip kısmet ederse şanslı bir dönem, özel hayatınızla ilgili sevindirici süreç, mutlu olacağınız süreç, gelişmeler yakalayacaksınız inşallah. İş konusunda da tabii ki haliyle bir dönüşümler, bir değişimler, güzel fırsatlar ayağınıza gelecek. Bir kısmı olarak, yani bir kısmı olarak dediğime bakmayın. Yani genel olduğu için kolektif deniliyor ya. Ondan diyorum bir kısmı olarak bu fırsatlar bir kısmınızla ilgili yani tanıdığınız insanlar aracılığıyla da olabilir. Allah hep bir şeyleri vesile kılarak karşımıza çıkarır. Çünkü her şeyde bir vesile vardır. Şerli de şerli bir şeyler yaşadığımızda da Allah'ın bu şerrin arkasında vardır bir hayır. Çünkü şer hayırı getirir. Ondan diyorum her şey bir şerle, hayırladır. Vesileyle karşımıza çıkar. Nedense ben de bir anda kendimi kaptırdım. Öyle de bir heyecanlandım ki bülbül gibi. Evet, Allah'ıma çok şükür atlattım bir haftadır ama yine zaman zaman oluyor ama inşallah daha da güçleneceğim. Çünkü hastalık enerjimi de sömürüyor, düşürüyor ama dualarla ayaktayım inşallah. Sizlerin duasıyla da ayaktayım. Allah hepinizden razı olsun. Evet güzel dostlarım. Dediğim gibi Allah hep bir şeyleri vesile kılarak karşımıza çıkar. Vesilesiz hiçbir şey olmuyor. Şöyle düşünürsek Allah beni de bir şekilde vesile kılarak sizlerle karşılaştırdı. Ben 40 yıl düşünsem ben böyle YouTube'da işte video atacağım. Benim güzel ailem olacak. Böyle güzel sevilenim, sayılanım olacak. Hiç 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Ama her şey bir vesileyle Allah sizlerle beni karşılaştırdı. Sizlerleyim inşallah. Karşılaştırdığı için de Allah'ıma binlerce defa hamdü senalar olsun. Kocaman bir ailem oldunuz. Allah'ıma hamdü senalar olsun. İyi ki de varsınız. İyi ki de sizlerleyim. İyi ki de tanışmışım. İyi ki de bu YouTube'dayım. Evet, evet güzel dostlar.
Aslında şöyle baktığımda büyük bir dönüm noktasında ilerliyorsunuz. Gerçekten o kadar güzel bir dönemleriniz oluyor ki o dönüm noktasında ilerliyorsunuz. İlerlemeye rağmen de bazı bir şeyleri görmüyorsunuz. Çünkü kendinizi bir noktaya kilitlediğiniz için, bir noktaya yani oluştuğunuz için ilerleyemiyorsunuz. İlerliyorsunuz ama ilerlemeye gibi kendinizi görüyorsunuz. Bazen oluyor ki kendi kendinizin nasibini, kısmetinin önünü de kendiniz kapatıyorsunuz. Yani misal olarak yaşım gelmiş. Ya işte kendim ben evlenmeyeceğim, evlenme asla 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 dedikçe illa bu nazarlardan, büyülerden de değil, insanın kendi enerjisi de bazı olumsuzluklar yaratıyor, önlerini kapatıyor. Bundan dolayı ama dediğim gibi olumsuz enerjiler yüklemeyin. Enerjiler yükleyerek de önünüzü kapatmayın güzel dostlar. Şu anın enerjisiyle. Evet, karşıma güzel bir niyet çıktı. Bu niyetinizin önünde çok uzun zamandır beklediğiniz, olmasını istedi. Bu senin için de olabilir, evladın için de olabilir. Nasıl veya evlidir, hanesi huzurlu değildir veya evlidir, bebeği olmuyordur. Yani ona niyet almışsındır çocuğun için, evlenmesi için. Ama güzel bir niyet, toplu bir niyet olduğundan böyle diyorum. Bu niyetinizin önünde duran kurbanınız, adağınız çıkmış. Kurban adağı bir niyet etmişsiniz ki öyle içten, yürekten. Bu yani bu 12 vade öncesi olarak görünen bir niyet. 12 ayda olabilir, 10'la o bir veya da 2 sene içerisinde, yani o dönemlerde de olabilir. Yani öyle bir niyet almışsınız ama Allah'ın izniyle bu niyetiniz, beklediğiniz neyse, bu tutmuş yürekten olduğunuz niyetiniz Allah'ın izniyle adanızı yerine getirdiyseniz kabul oluyor. Çünkü önünüze duran bir adak. Kiminiz yapmışsınız, kiminiz de yapmamışsınız. Çünkü ayağınızın dibinde uzanmış bir şekilde. Hani deriz ya, kurbanlık koyun gibi yatıyor. Aynı o şekilde ama adağın yerine gelmiş, unutmuşsun. Bunu da bir hatırlatayım dedim. Yani daraldığımızda, sıkıldığımızda işte Allah'ım şöyle yapacağım, işte adaklar adayacağım, işte mübareklere ziyaret edeceğim, şu adamı yerine getireceğim, bu adamı yerine getireceğim. Ama niyetin oluyor, unutuveriyorsun. Ondan sonra bazı güzel giden şeylerinizde yine olumsuzluklar yaşıyorsunuz. Yine de aklınıza çok dara geldiğinizde bu adağınız geliyor. Ama olduktan sonra hemen yerine getirin ki o mübarek yani adak yerini bulsun. Sürekli olarak dualar ediyorsunuz. Bu ettiğiniz dualarınızda Yani beraber üzerinize bir koruyucu da almışsınız. Bu durumdan dolayı da kimse kolay kolay geri geliyor size zarar, fazla zarar da veremiyor. Aslında bunu da bir hatırlatayım. Şu an aklınızdaki kişi sizinle ilgili düşüncesi, niyetine yani baktığım zaman geçmiş dönemlerde bir şeyler yaşamış ve de yarım kalınmış olarak görünüyor. Siz onu hayatınızın tam anlamıyla merkezine koymuşsunuz. O kadar değer vermişsin ki yani gözün ondan başka kimseyi görmemiş gibi. Haşa sanki şey gibi taparcasına o şekilde hayatın merkezine koymuşsunuz. Ona o kadar değer vermişsin ki o da sizi yarı yolda bırakıp sebepsiz halde sırtını dönüp çekip gitmiş. O ise şu an kendi hayatını yaşıyor. Ciddi bir şekilde sizi hayal kırıklığına uğrattığını, bu nişanlında olabilir, eşinde olabilir, bilemiyorum genel olduğu için ama o kişiyle ilgili hissettiklerim, düşüncelerim ve de gördüklerimi yansıtıyorum. Ama sizi hayal kırıklığına uğrattığını söyleyebilirim. Siz zaten daha önce gene aynı bu durumları yaşamışsınız bu kişiyle. Ondan beklediğin tavırları bir başkasıyla da yaklaşmış olabilir. Bu aklınızdaki kişi size karşı çok bencillik yapmış, hayatına başka birini de almış. Siz o kadar öfkelisiniz ki öğrendiğinizde gerçekten buna bana haksızlık yaptı diyorsunuz. Ama bugünün enerjisiyle baktığımda etme bulma dünyası ayaklarına yaptıklarının bedelini ödüyor, ayaklarına dolanıyor. Bu kişinin hala size karşı bir sevgisi görünüyor ama size yaklaşamıyor. Çünkü suçluluk duygusuna girmiş olarak yansıyor. Şu an yaptıklarından dolayı da pişman. İşte gel gelelim şuna, hemen ne deniliyor? Şeytan vesvesesine kapıldım, işte şeytana uydum ama sizin tepkinizden dolayı da korkuyor. Fazla da yaklaşamıyor ama her şeye rağmen korksa da etse de enerjisini toplayacak. Çok enteresan bir durum olarak görünüyor burada. Sizinle bir araya gelecek. Siz ihtimal bile veremiyorsunuz. Artık gözden çıkartmışsınız. Onun bazı çapkınlıklarına, onun bazı yalanlarına, dolanlarına ama büyük ihtimal veremediğiniz kişi sizinle yuva kurmak isteyecek. Aslında her şey sizin için çok güzel ve çok hızlı Başlamış da olsa, hızlı bir şekilde bitmiş de gibi görünse de bu kişinin özgüveni çok yüksek. Sanki egolu ama egosu burnu düşse yerden almaz asla. Çok tempolu, hareketli olsa da yaşamayı seven, diliyle de herkesi kendine bağlayan ve de ikna kabiliyetli biri. O kadar da ikna kabiliyet, bir de kelimeleri söylesem hızlı konuştuğum zaman şey yapamıyorum ama bir de ikna kabiliyetli, o da o kadar da yüksek bu kabiliyetli ama sizi de ikna edecek. Bu kişi yani burada bunu tekrardan dediğim gibi ederse yani dönüşü görünüyor bu kişinin. Ne derseniz deyin ama geri dönülüyor. Etme bulma dünyası. Kim ne yaparsa kendine yapıyor. Sonradan da bedelini ödüyor. Evet güzel dostlarım, baştan da dediğim gibi. Dua tekrardan Allah nasip kısmet ederse dua çalışmasına gireceğim. Bir hafta sürüyor. Bir hafta dua çalışmasına girdikten sonra bu toplu halde mübarek ziyaretine gidiyorum. Mübareğin yüzü suyu hürmetine vesile kılarak Yüce Rabbime arz ediyorum. Duaların niyetim. Geçen hafta da aynısını yaptım ama hastalandım, geri geldim. Olsun. Allah'ıma çok şükür emanetleri götürdüm. Yerine teslim ettim. Atlattım mı atlattım. Gene şükürler olsun. Çünkü duaların yüzü suyu hürmetine ayaktayım. Sizlerin dualarıyla da ayaktayım. Elhamdülillah, şükürler olsun Yüce Rabbime. Gene aynısını yapacağım. İnşallah katılmak isteyen adını, niyetini, şehrini, ne kadar cevap da veremesem de gene kusuruma bakmayın. Yalnız olduğumdan dolayı bakımlarım oluyor, yorumlarım oluyor, kendimle şeylerim oluyor. Herkes gibi benim de kendime göre sıkıntılarım oluyor. Ondan dolayı ama <coughs> merak etmeyin, okuyorum tek tek. Hepinizin o güzel niyetlerinizi, o güzel mesajlarını, o güzel dileklerinizden dolayı da Allah hepinizden ayrı ayrı razı olsun. Allah'ıma emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Sizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Tekrardan selamun aleyküm güzel dostlarım.